İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Ve maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. İlk tercihi süper güç oldu. Kafasıyla vur. Top dondu. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şey. Ve gol! Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Golü üstten arıyor. Gol! Yok böyle bir gol. Topun kontrolü tamamen onda. Ağları deldi. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Rakibinin altında skor üç üç. İşte gol! İşte gol! Yerden yuvarladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Boşa özel güç harcamamak için yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Durum beş dört. Havadan vurdu. Gol, gol, top filelerde. Harika kurtardı. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Fileleri havalandırdı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Sürekli doksan ağları deldi. Topu kafasında sektiriyor. Alttan gol amaçlıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurursa gol olur. Bitti demeden bitmez. Süre uzatıldı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Bu gole şapka çıkar. Süper güçler hala var. Güzel şut. Büyük top, hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Şanssız direkten sekiyor. Kafasıyla vurdu. Top ağlarda ve gol. Sağlarda bomba. Oyuncu bayıldı. Mükemmel bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Ağları deldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gözler artık hakemde. Gol geldi. Gol geldi. Maç sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.